Arapçada değil zaten. Yani Süryanilerin, Kudüs Hristiyanlarının Hazreti Ömer'e verdiği bir sıfattır, kurtarıcı demektir.
Faruk.
Evet. Yani bu Müslümanlar için övünülecek bir şeydir. Peygamberlerine iftira edeceklerine doğru dürüst e, şeyin nereden geldiğini araştırsalar da bu iş daha şey olurdu.
Hocam e, bir şey var, mail var. Onu size bir okuyayım mı? E, yazan kim? E, Tuna Çelik. Allah Allah. Firma adı gibi. Değil mi öyle bir şey var? <laughs> e, Avrupa Süryaniler Birliği Yürütme Kurulu üyesiymiş. Programımızın konuğu Sayın Mehmet Çelik, e, tek yanlı ve sabit fikirleri nedeniyle Süryaniler tarafından pek sevilmez. Dikkate de alınmaz. Ancak ben konuyu ilgiyle izliyorum. Şimdiye kadar ortaya çıkan yanlışlıklara dikkatinizi çekmek isterim. bir. dört yüz İncil hikayesi yalandır. iki. Konsülde konuşulan dil konusunda söylenenler ba- batıldır ve kimse böyle düşünmemektedir. üç. üç yüz seksen bir yılında yapılan ve kutsal sayılan İstanbul Konsülü'nde İstanbul patriklik düzeyine çıkarılır ve protokolda Roma'dan sonra ikinci sırayı alır. dört. Antakya Süryani Patrikliği hiçbir zaman Fener'e bağlı olmamıştır. beş. Meryem konusunda iddia edilenler de yanlıştır. İznik Amentüsü'nde konumu net olarak ortaya konmuştur.
Şimdi ben e, o arkadaşın dediğine şunu söyleyeyim. Evet, e, Süryanilerin içerisinde özellikle İsveç'te Seyfo Center merkezinde toplanan bir avuç Süryani beni sevmiyorlar. Fakat Süryanilerin yüzde doksan dokuzu olan o büyük kitle beni severler, takdir ederler. Ben o arkadaşa sadece şunu söyleyeyim. Mor Afram, Köhnüso adlı meşhur eserinde Mor Filixinos de Maboch, Sünnedüs de Halkidona, Mor Ignatios Afram bir, Dino de Tirto, Mor Ignatios Afram bir, Dürer en Nefise fi Muhtasar Tarihil Kenise. Meşhur eseri Lülü Mensur. Daha sonra ikinci Afram'ın El Mebahisül Celiye. Mor Ignatios Antonios iki'nin Kitobo de Tixo. Bu söylediklerimin hepsi Patrika. Ee, Mor Ignatios Bar Vehib'in, Mor Ignatios Luozor Bar Subson'un, Mor Ignatios üçüncü. Yakub'un El Hakaikül Celiye, El Mücahidur Resul Ekber Mar Yakup Barad'i, Tarihül Kenisetü Süryaniyetül Antakiye, Mor Ignatios Zekya Ayvaz, şu andaki patrik. Ben onların eserlerinden aldım bunlar, bu yazdıklarımı. Kendisi bilmiyor bu işi. Yani saydığım eserlerin yazarları patriklik yapmışlar. Öyle sıradan şeyler değiller.
Ee, Süryani patrikleri, yani o kendisi bilmiyor o eserlerden.
Süryani patrikleri bunlar. Süryani patri, patriği yani şey.
Yani Süryanilerin en büyük, tabii tabii en büyük bilim adamları, onların yazdığı kaynaklarda bu söylediklerim yazıyor.
Antakya'daki patrik mi?
Yani kendi kaynaklarından haberleri yok bunların. Şimdi <clears throat> e, buralar İslam hakimiyetine geçtikten sonra tabanları da bu iki kilisenin Müslümanlaştı ve ondan sonra Antakya Patrikliği, İskenderiye Patrikliği gittikçe güç kaybetti. Hristiyanlık dünyasındaki bu kavga da bitti. Daha sonra işte İstanbul'un,
Demek ki arkasındaki, arkasındaki siyasi güç olmayan dini güç yaşayamıyor.
evet, evet yani tabanlarını kaybettiler. Ve ondan sonra Bizans Kilisesi de e, bin dört yüz elli üç yılına kadar, bakın bin dört yüz elli üç yılına kadar o tarihten bana Bizans resmi kilisesinin dışında Ortodoks Ermeni kiliselerine, Ortodoks Süryani kiliselerine, Ortodoks Kıpti kiliselerine, Ortodoks Rus kiliselerine, Ortodoks Sırp kiliselerine bir tane hademe atadıklarına dair bir belge bana göstersinler, ben bütün bu iddialarımdan vazgeçeyim. Yani milli bir kilisedir, kendi kiliselerine atama yapmışlar.
Yani Yunan kiliselerine.
Evet, yani Rum kiliseleri, ondan sonra da Yunan kiliseleri. Tarihte sadece Bulgar kilisesi bir dönem bunların üzerinden başkentle işlerini öyle götürmüşlerdir. O da bir bağlılık değil, yani atama şeklinde onların emrinde olan bir bağlılık değil. Sadece bir vekalet meselesi, Süryanilerin Ermenilere verdikleri vekalet gibi.
Peki ne zaman çıktı bu şeyler ortaya?
Şimdi <clears throat> Osmanlı dönemine gelindikten sonra
Yok şey soruyorum ben. Bu ne zaman tam net olarak belli oldu? Hristiyanlık mezhepleri.
dört yüz elli bir Kadıköy Konsili'nden sonra bu kavgalar bir yandan milliyetçiliği geliştirdi, bir yandan da dini bir anlayış meydana getirdi.
Ortodokslar Ortodoks oldu.
Öyle oldu ki gelen imparator bir katliam yapıyor, her şey bitti diyor. yirmi sene sonra bir bakıyorsunuz ki tekrar aynı fikirler düşmeye başladı.
Çıkıyor.
Mesela İmparator Markianus bunun için e, Piskopos Hosius'a diyor ki ya bu fikirler nereden geliyor? Bu batıl fikirler, bu sapkın fikirler, heretik fikirler. Bir rapor hazırla diyor.
Batıl hangi fikri kastediyor?
Yani İsa'da tek tabiat olduğunu savunanlar, ha monofizitleri vesaire kastediyor.
Ha onları. Monofizit şeyler ha.
Bu da bütün doğuyu geziyor bir heyetle. Bir buçuk yıl içerisinde bir rapor hazırlıyor. Diyor ki Bu kütüphanelerden kaynaklanıyor. Siz o adamları kesiyorsunuz ama efendime söyleyeyim kütüphaneler duruyor.
Kitapları duruyor. Ve kitapları da yakıyorlar.
Şimdi bakın bir problem var. Şimdi İslam dünyasında en e, Orta Çağ dünyasında en büyük kütüphane İskenderiye Kütüphanesi.
İskenderiye.
Onun yanında büyük kütüphaneler var. Efes var, Bergama var, işte şu var, bu var. Şimdi bu Batılıların bu tür haltları olduğu için bize de diyorlar ki burayı Hazreti Ömer yaktı. Yaktırdı. Rivayete göre bu rivayeti Bar Obroyu on ikinci yüzyıl. Ondan sonra e, ben onunla ilgili bir makale de yazdım. İbnül Kıfti, bu da on üçüncü yıl, yüzyılda yaşamış. Rivayete göre Amr İbnül As burayı alınca e, Hazreti Ömer'e bir mektup yazıyor. Şimdi İslam savaş hukukuna göre savaşta ele geçirilen ganimetler, ister para olsun, ister kumaş olsun, ister başka bir şey olsun, bunların beşte dördü savaşa katılanlara, beşte biri de hazineye gönderilir. İlk defa burada kitaplarla karşılaşıyorlar. Ve Amr İbnül As diyor Hazreti Ömer'e bir mektup yazıyor. Diyor ki burada kitaplar var böyle böyle böyle, ben bunları ne yapayım? Yani bunları da askere dağıtayım mı üçer beşer? Ve bunlar bizim dilimizde değil diyor. Grekçe, Latince falan yazılmış kitaplar, Kıptice. Güya Hazreti Ömer de diyor ki ya diyor bak o kütüphaneye. Eğer onlar, onlarda yazanlar Kur'an'a tersse onları imha et. Yok ters değil ama Kur'an'da da varsa gene imha et. Yani iki şekilde de imha et diyor güya.
Hayır.
Ve bunun üzerine diyorlar ki Amr İbnül As Büyük İskenderiye kütüphanesini yaktırdı. Şimdi bu, bu rivayeti yapanlar, Amr İbnül As'ın yaptığı şey yedinci yüzyılda. Fakat bu rivayeti yapan İbnül Kıfti on üçüncü yüzyılda yaşamış.
altı yüz sene var.
Bar Obro'yu on üçüncü yüzyılda yaşamış. Arada altı yüz sene var. Ve bunların hiçbirisi de kaynak göstermiyor. Yani bunu şuradan aldık, bu iddiayı bir şey demiyorlar. Bu Müslüman yazarlar da tuttular, bunu aynen aldılar. Mesela Katip Çelebi'de var bu. Hmm. Katip Çelebi diyor ki ya tamam Hazreti Ömer burayı yaktırmış ama fakat öyle Batılıların da işte iddia ettikleri gibi çok kitap yoktu. Yani o eski ihtişamlı dönemi yoktu. Burası depremlerde tahrip olmuştu, birkaç sefer yangın geçirmişti de on beş yirmi bin kitap ancak vardı.
Az mı yahu?
El yazması.
Yani üç yüz bin dört yüz bin kitaptan bahsediliyor.
Az el yazması.
O onu azaltmış, oraya getirmiş. Katip Çelebi'den bu yanı gerek Mısır'da gerek Irak'ta bu İslam kültür tarihi üzerinde eser yazanlar reddetmiyorlar. Fakat şey diyorlar, yani küçültüyorlar, raka, rakamı ufaltıyorlar.
Rakamı ufaltıyorlar. Sonunda ya iki kitap vardı onu yaktı diyecekler.
Ee, bu Zeki Megamiz'in tercüme